Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayaz ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Build a Boat for Treasure, yani gemi yapma oyunu oynuyoruz. Ve bugün nasıl Noel Baba'nın arabası yapılır onu size göstereyim. Evet, bu kadar yakın olmak biraz kötü oldu. Tamam, şimdi önce size onu göstermek istiyorum. Şu arkadaşlar. Da deneyelim de. Çalıştıralım. Tamam, böyle işte. Kendi kendine gidiyor. Sesi kısayım biraz. Böyle böyle. Bir de size bir şey göstermek istiyorum. Bir tane gizem var burada da. Burada değil de bu arada. Doğru mu öğrenmek istiyorum. Herhalde bunların herhalde içinde mavi hediye var. Durun şimdi bakalım. Tamam. Evet. Sonra da şöyle biraz. Az önce birinin sesini duyduysanız pardon. Tamam, şimdi ona da bakalım. İstediğiniz yapıyla gidebilirsiniz. Bari bir tane yani şeyiniz olsun. Bununla da hızlıca gidebiliriz ama çok da hızlı olmaz. Neden hızlıca dediysem artık ben de. Şunu şöyle yanlış şöyle. Oldu. Şunu atayım. Başladı. Buna da sizle birlikte bakalım. Belki de doğrudur. Herkes de bilemez. Doğru olduğunu bilirsiniz. Zaten yapımını da birazdan göstereceğim. Allah, nereye gidiyor? Neyse, giderse gitsin. Ne yapayım? Allah, çok fazla çıktı.
Bu tarafta yok. Diğer tarafa gidelim. Ben şöyle Noel Baba gibi gideyim. Benim kıyafetimi beğendiyseniz yorumlara yazın. Benim kıyafetim de çok güzel. Noel weekend'de bunu kullanacağım. Vallahi bayağı da ucuz. 15 Robux. Noel Baba şey gemiyi yazarsanız böyle karakter de var. Çok güzel. Yoksa bu doğru mu? Allah. Buradan başkası sana. Aa, ben bunu almamış mıyım? Şimdi sizle birlikte bu gizemi de öğrendik. Şuraya. Mavi. Yeşil. Pembe. Sarı. Aa! Ben bunu tabii almıştım, doğru ya. Tam şimdi şeyin yapımına geçelim. Bayağı kolay. Arkadaşlar, bebek oyuncağı. Tabii metreyi de isterseniz kullanabilirsiniz. Güzel dursun diye metreyle. Ben ne yaptım böyle? 1, 2, 3, 4. Evet. Böyle 1, 2, 3, 4, 5. Böyle yapın, sonra şunları silin. Sonra bunun önüne bir tane aynısından böyle yaparak koyun. 1, 2, 3. 3 tane böyle koyun. Sonra buraya bir tane, buraya bir tane, buraya ha, bitmiş var bir. Bir de buraya. Evet, yapımına geçiyoruz. İşte bitti şaheserimiz. <laughs> Bitmedi daha, bekleyin siz. Metrenizi alıp bunu böyle indirin. Sonra böyle yapıp indirin. Sonra bunu çekin. Sonra ayarını sıfır aldım metrenin. Tabi bazı takipçilerimde metre olmadığını biliyorum. Bayağı bir takipçimde metre yok. Allah, aşağıda kaldım. Heh.
Tamam. Şuraya gelip şunu 20'ye alın. Çapa bloğu illa açık olmak zorunda değil. Açık ya da kapalı fark etmiyor o. Yani ankoru öyle istediğiniz şekilde bırakabilirsiniz. Onda bir sorun yok. Birazcık yükseltelim. 1, 2, 3, 4. Böyle olacak bu. Böyle yapıp buraya getirin. Sonra buradan böyle çekin. Şöyle yukarıya. Bitmek üzere. Son birkaç blok daha kaldı. İsterseniz peluş 4'ten falan istediğiniz peluş koyabilirsiniz. Şunu artık 90 alabilirsiniz. İsterseniz peluş koyun. Ben koyacağım. Şöyle iki tane de peluş koyayım. Böyle yanında dururlar belki. Belki de hediye verme gibi şeyler yapacaksınız. Bilmem onu ben artık. Sonra buraya gelin. Bir tane jet türbini. Bilmem, belki de Sonic jet türbini. O size kalmış. Varsa Sonic jet türbinini kullanmanız daha iyi oluyor. Tam iç içe 3 tane koydum. Burada normalde şu an 3 tane var. Sonra şuraya da bir tane pilot koltuğunu yerleştireyim. Sonra oturun. Sonra ben de şöyle lüks araba kısmını kaydedeyim. Açın bunu. Böyle yükseliyor. Gidersiniz böyle. Video bitiyor. Görüşürüz. Bye bye.